Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sercan Hocanız. Kısa bir videoda bugün olan gelişmelerden size haberdar etmek istedim. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk bugün Twitter hesabından yüz yüze eğitimle alakalı açıklamalar yaptı. Bu gerçekten çok önemli çünkü evet altı Eylül'de okulların açılacağını biliyoruz ama bunun yüz yüze mi olacak yoksa yine uzaktan eğitimle mi olacağını bilmiyoruz. Ama Sayın Bakanımızın yaptığı açıklamada okulların yüz yüze açılacağına dair işaretler var. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk geçtiğimiz günlerde katıldığı canlı yayında okulları ne zaman açılacağını sorusu gelmişti kendisine. O da Türkiye'nin şu anda şu aşamada okulları açmaktan daha önemli bir işi olmaması lazım. Artık bu ülke çocuklarını daha fazla eve kapatmamalı, öğretmenlerini daha fazla yormamalı. Velilerimizi daha çok yormamalıyız. Okullarımızı açmalıyız. İnşallah altı Eylül'de açacağız. Hep birlikte bunun için ne gerekiyorsa yapacağız cevabını vermişti. Yani aslında buna kesinlikle katılıyorum ben de. Uzaktan eğitimde hem siz öğrenciler, hem biz öğretmenler, hem velilerimiz gerçekten çok yorulduk ve artık gına geldi. Herkes eminim bir an önce yüz yüze eğitime geçmek istiyordur. Sayın Bakanımız da istiyor bunu. Ve bugün de Ziya Selçuk sosyal medya hesabından yani Twitter üzerinden şöyle bir şey yazdı. Etkinliklerimiz yaz boyu telafi kapsamında devam ediyor. Tedbirlerimiz ve yüksek dikkatimizle yeni döneme Eylül ayında başlayacağız inşallah. Aşı olan herkes kendi sağlığının takipçisi ve yüz yüze eğitime başlama sürecinin destekçisidir diye bir tweet attı. Yani bundan da biz şunu anlıyoruz. Aşının seyrine göre, aşı olmanın seyrine göre tabii ki vakalar da takip edilecek ama altı Eylül'de okulları yüz yüze açma önceliğinin olduğunu ben düşünüyorum ve büyük ihtimalle de okullarımız yüz yüze açılacak. Arkadaşlar okulun yüz yüze açılmasında da hepimizin etkisi olacaktır eminim. O yüzden sizlerden ricam, eğer hani sizler olabiliyorsanız lütfen gidin aşı olun. Sizler olamıyorsanız bile en azından velileriniz, arkadaşlarınız, aileniz, yani kimlere ulaşabiliyorsanız lütfen zorlayın, aşı olmaya zorlayın ki altı Eylül'de yüz yüze telafi eğitimine başlayabilelim. E, Bugünkü sıcak gelişme buydu. Umarım Sayın Bakanımızın da dediği gibi altı Eylül'de yüz yüze eğitime başlayacağız hep beraber. E, Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenin lütfen. Hoşça kalın. Bye.